Berat. Bugün sizinle Minecraft oynuyoruz ve Facecam var. Yanımda da Bertu var. Bertu.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Bertu, yanımda Berat var.
Merhaba.
Berat'ın 18 kalbi var. Yey.
Bana yemek lazım.
Ben yemek yiyemem. 4 kalbim eksik.
Crafting table nerede?
Arkanda.
Aa doğru. Kamufle olmuş lan.
14 kalbi kaldı Berat'ın.
Olamaz mı? Bana yemek var.
Hayır. Bana vurursan öldün. Bir kez daha bana vurursan öldün.
Burada yok. Arkadaşlar video 15 dakika olacak. Anam tuzak kapısını açtım.
Berat'ın videosu 15 dakika. Benimki 100 dakika.
Hayır.
Tamam, benimki de 20.
Bir zahmet.
Berat bak şu bu iki kez chest eşya chest. Eşya derken şey chest'i. Zırh chest'i. Bak içinde zırh verdim. Zırh var bu chest'in içinde.
Aa. Niye bana söylemiyorsun?
Şöyle diyeyim.
Çok önceden koymuşsun ama şimdi söylemiyorum.
Şimdi koydum.
Ve Şövalye Berat.
3 kalbim kaldı la.
Oklayayım mı?
Hayır. Berat.
Efendim.
Bir bana şey verir misin yemek?
Bütün yemeğimi yedim ki ben.
Senin. Tabii benim.
Arkadaşlar durduruyoruz, hemen geleceğiz.
Ben de durdurdum. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet. Ve benim Minecraft gene kastı. Videoda değilken kasmıyor, videodayken kasıyor arkadaşlar.
Benimki kasmıyor. Ben şu an uçuyorum. İneceğim, merak etmeyin.
Şu anda bana ok atmaya çalışıyor galiba. Ama atmayacağım ben.
Oha, sana geldi. Bana geldi ok. Sana tutturdum. Bana geldi.
Arkadaşlar bir ayarlara bakmalıyım.
Sana vuracağım birazcık.
İşe yaradı mı? Hayır tabii ki. Yaramıyor, yaramıyor. Bunu çözüp hemen geleceğim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine kasıyor ya.
Benim videom gitti. Tekrar başlatıyorum. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Bertu.
Ben Berat. Bertu'nun kaydı gitti.
Evet, Berat da videoda.
Evet.
Bunları ben patlattım. Ben bir pırasın. Lah lah lih lo. Oduna mı gidiyor?
Evet.
Carpuz. Al carpuzu.
Karpuz yaşasın.
A, B, C, C, D.
Hop lan. Lan.
Ben ağaç aldım.
Tamam, ben de alacağım.
Bir olmamış 64'lük, bir hazırlanmamış 64'lük, bir de o hazırlanmamış 30 27'lik. Ben büyük ağaçları kazınca daha çok alıyor. A, B, C, C, D.
Hop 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 hop.
T, A, B, B, E, T, E, B. Hiç unutma. Yanlış yapıyorum çünkü aklımdan bulması çok zor. Aklımdan bulması çok zor. 3 hazırlanmamış 64'lük, bir de 15'lik. Bayağı bir toplamadım mı?
İyi halt ettin.
Çikolata buldum. Çikolata buldum. Çikolata buldum.
Kasıyor.
Şunu da öldüreyim. Evet.
Ben eve gidiyorum.
Ben tavuk kesiyorum.
Yemek bulalım aynen. Ben şu an purasım. Ulaşım ben.
Hani hile yapmayacaktık?
Tamam, bu kadar da olacak.
Şuradan çıkayım.
A, B, S, D, K. Uçuyorum. Uçuyorum.
Görüyorum seni.
Neredesin be?
<laughs>
Neredesin? Neredesin Berat?
Bulamazsın ki.
Dağa tırmanıyor değil mi?
Mr. İnek. Maşallah. 1.64'e tamamladım yani. Oh. Yanıma mı geldin? Bakalım bakalım.
Neredesin?
Ben geri dönüyorum eve. Allah. Madene düştük iyi mi? Maden de değil ki doğru düzgün. Çukura düştüm şu anda. Dur.
Videoya çukura düştüm evet.
Şuradan hemen suyu döktüm.
Ben şu an koşuyorum. Acıktım bayağı bir ya.
Suyu da geri aldım.
Ama evdeyim ben.
Acıktın mı?
Evdeyim. Birazcık acıkacağım. Tamam, benim etim var.
Ben yolu kaybettim galiba.
Uçayım geleyim mi seni? Uçayım alayım mı?
Galiba buluyorum yolu.
Patlama ses var mı?
Sen şu patlamayı görüyor musun?
Ne?
Heh, gördüm seni. Allah.
Aa, gördüm. Berat gördüm ismini.
Hop.
Berat arkandayım.
Tamam, arkamdan gel.
Do, do, sta. Geç. Şimdi. Berat sen beni geçemezsin.
Dur kurtarayım mı? Nereye gittin lan?
<laughs>
Adam kaptırmış gitmiş ya.
Mini bebek zombi. Ne bakıyorsun lan deli? Rızkı benden hızlısın.
Sana niye bakıyorlar?
Bana geliyor lan.
Hı, gel gel gel.
Gel ama gel.
Salak.
Deli.
Tok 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 tok. Ana vuramıyorum.
Bana vuramıyor la.
Bana da oldu. Aha. Seni nasıl yapmışlar böyle? Hadi gel eve girelim.
Lan burada kaldık.
Hangi chest yemek içindi?
O chest yemek için değil ki.
Hangisi işte?
Bu yemek için bak. Bu ikisi.
Lan kastığı için arkadaşlar böyle oluyor. Son 5 dakikamız. Çıkar mısın chest'in üstüne?
Benim açtığım chest'te şey var. Yemek chest'i.
Ben chest'i açamıyorum.
Bu chest de yemek chest'i.
Ya çıksana chest'in üstüne.
O chest de yemek chest'i.
Anladık.
İki demirim var. Demirler neredeydi? Buradaydı.
Nay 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 nay.
Odunlar bunlar. Bunlar odun.
Ben şu anda üstümdeki bütün her şeyi atıyorum.
Üstünde oldu.
Deriler nereye?
Deriler.
Tüyler falan.
Bak buraya. Bak.
Deri, tüy falan oraya mı?
Buraya. Deri ve tüy. Başka bir şey koyamazsın oraya. Ben odun yapıyorum.
Deriler. Tüyler. Anam buton değil. Tamam.
Hala bitmedi odunum.
Ben uyuyorum.
Bu beklemeli. Kaç odunum burada?
Bitiyor.
Son 3 dakikamız kaldı arkadaşlar.
Benim daha çok var. Bu odunları koyayım da chest'e.
Ama aynı anda kapatacağız. Hepsini. Videoyu yani. Yatacak mısın Bertu?
Hocam Yatacağım da şu odunları koyayım. Chest odun dolduruyoruz. Sarmaşıkları da koyayım.
Çabuk.
Bitti. Anca bitti.
Tamam yat. Nay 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 nay. Niye kalktın?
<laughs>
Bertu.
Tamam.
Şükür. Bertu.
<laughs>
Şükür ya. Arkadaşlar biz bu videoyu burada bitirelim. Zaten 2 dakikamız kaldı. Bunu da boş verin. Ha?
Benim 10 dakika.
Ama beraber bitirecektik değil mi? Öyle demiştik.
Selfie modunu açtı. Selfie modunda bitirdik. Selfie moduna bayılıyorum. Selfie, selfie.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda güle güle.
Bay bay.
Bay bay.